Fadime kaç yılında doğdu?
Fadime 36 yaşında.
Şu anda 36 yaşında.
36 yaş, 36 yaşında. Kaç?
Yürü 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 kaldım yerden, hayranın elinden kaldım yerde.
200 TL. Bir dakika. Etçik tadını çıkarak bir dakika. Bak bak. 200 TL.
Yürü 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 kaldım yerden, hayranın elinden kaldım yerden. <laughs> Tamam.
Ha bir 100 lira daha vereceğim. Dur, dur, dur.
Yürü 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 kaldım yerden, hayranın elinden kaldım yerde.
Olur mu? 300 lira.
Yürü yürü yürü. <laughs>
300 lira. Tamam.
Göster göster.
Göster izleyiciye göster.
Yürü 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 kaldım yerde, hayranın elinden kaldım yerde.
1 milyon Yozgatlı de.
1 milyon Yozgatlı, 1 milyon Yozgatlı.
1. Abone olun de. YouTube kanalına abone olun de. Bu abimin de kanalına.
YouTube kanalı boğulu olur. YouTube kanalı boğulu boğulu inşallah olursunuz ya Rabbi.
Beni seven herkes abone olsun de.
Beni sevenler Haka, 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 Haka.
Kanala abone olsun.
Raba olsun, raba, raba olsun.
Laba değil, abone olsun.
Abone olsun, abone.
Abone. YouTube kanalına abone olsun.
YouTube kanalında, YouTube kanalında abone olsun, abone olsun, abone olsun.
Ha, abone olun. Ben de bu adamı seviyorum de. Bak ben bu adamı seviyorum.
Ben bu adamı seviyorum.
Bu adamın YouTube kanalına abone olun. Ben devamlı onun kanalında gözükeceğim de. Allah rızası için bu adam bana para getiriyor de. Tamam mı?
Tamam, Allah razı olsun.
He.
Allah razı olsun senden kardeşim.
Tamam.
Tamam.
Hadi el salla izleyicilere.
Hayır.
Amcam iyi akşamlar.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Hadi güle güle. Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam.
Hadi kalım sağ ol.
Fadime'ye iyi bak. Tamam mı? Tamam. Da dua edeceksin.
Çık. Yüzünü öpeyim baba.
Aleyküm selam abim.
Di.
Sağ ol abi.
Ne yapak ya?
Tanıyor mu bu abimi?
<laughs> Tanımam mı ya?
Tanıyor mu?
<laughs> Allah razı olsun.
Fadime doğduğunda sen neredeydin?
Yok, 44'te aldı. Ben Avrupa'daydım.
Yurt dışında mıydın?
Yurt dışındaydım, evet.
He. Kimden duydun kızın olduğunu?
İyi.
Kimden duydun çocuğun olduğunu?
Mektup yazarlardı.
Mektup.
Ha, mektup yazdırdı avrat. Uşaklar, kızlar yazardı. Böyle kızlarım vardı.
He.
4 tane.
Hı.
Hatta biri ha şurada. Onlar mektup yazarlardı. Baba kızımız oldu. Baba oğlumuz oldu. Baba işte üstünü başını kişinin neyini üstünü şey.
Sonraki aldığın avrat Fadime ile ilgilenmiyor.
Yıka bakmıyor.
O yüzden yengesi ilgilendiği için yengesinin yanında kalıyor.
Bakmıyor. Tabii biz de gereken bakıyor. Mukuyor işte akşamıza geziyor, dolaşıyor, bir şey diyor.
He. Fadime'nin günlük bir programı var mı? Bugün şu tarafa, bugün bu tarafa gittiği yoksa?
Aynı dediğin gibi o yana gider.
Şu anda kim ne dedi? Yarın hadi ben bu yana gel dedi, ona gider.
Hı.
Şu yana çağırılır, ona gider. Bir yerde düğün varmış, bayram varmış, beni oraya çağırıyorlar. Türkü çağırtırırlar.
Hı.
Çağırır, türkü mürkü çağırır.
He.
Ondan sonra böylelikle idare eder işte.
He. Biraz Fadime'nin gençliğini anlat.
İyi?
Çocukluğunu anlat.
Gençliğini mi?
He.
Gençliği şimdi tam gençlik zamanı 35 yaşında. Ki ama
Daha genç yani, daha küçük çocukluk haliydi. Yani biraz.
evvelden daha iyiydi de yalnız anası öldükten sonra bakın ama şimdi daha yine güçlendi. Bunu burada bir hemşire vardı.
Hı.
Kayserliydi. Benim ev üst kat otururdu.
Hı.
Buna birisi çocuğu için geldi.
He.
Bunu alak da dedi, çocuğu olur.
Hı.
O Kayserli hemşire dedi ki, o iş olur bulur dedi. Çocuk olur dedi. Şurada çocuğa bakmaz. Çekeri akşamca gelmeye giderdi. Çocuğu kime avutacak, kim emzirecek dedi.
Hı.
Bugün hırtlağını sıkar öldürür dedi. Başınız belaya girer dedi.
Hı.
Öyle deyince vermedik.
He. Kötü huyları var mı Fadime'nin böyle sinirlendiği zaman?
Kimseye vermedik. Yok. Öyle bir şeyleri yok da. Yalnız işte bilmez. Sen bir şey bir 50 kuruş versen bo seni sever.
He.
Ha, he. Lira 20 lira olur, geri gelip bakkala gelip bir maaş şeker verdi.
He.
Parayı da oraya verir.
Alıyor geri çocuklara dağıtıyor.
Ha, geri sorulara dağıtır. Ha, tam nasıl biliyorsun evet.
He. Ben biliyorum, öğrendim huyunu onun.
Ondan sonra öylelikle yaşar gider işte. Şimdi yalnız bu benim çocuğum. Bunu kapıya atacak halimiz yok.
Hı.
Öldürecek de halimiz yok. Böyle herkes de var devletlerin, milletler. Hepsi her yerde var. Ondan sonra bu
Köyü bir çeksinler bana göndersinler demiş.
Neydi sen bizim oğlum?
He. He.
Aman.
Vallahi ne konuşayım ya.
Konuş bir şeyler konuş.
Ne konuşacak yavrum, davul varsa.
Ben konuşamam ki, ne konuşayım.
Davul varsa ne?
Ben ne olayım, ben nereye?
Tamam, sağ ol amcam. Allah'a emanet ol.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Siz Allah'a emanet olun oğlum. Allah'a emanet olsun oğlum. Haydi öp.
Al, diyeceğim bir şey varsa söyle oğluna.
Haydi öptüm seni kurban olurum. Bir şey de demeyeyim. Allah canını sağ etsin yavrum. Allah canını sağ etsin kurban olduğum yavrum. Haydi bay bay sana oğlum. Kurban olurum.
Estağfurullah, estağfurullah, el asim. Er kerim, er kerim, er rahman rahim. Er kerim, er kerim, er rahman rahim. Malik mütti tenasip er rahman rahim. Kul fi Allah had, Allah samet, remreyt ve remetana kutvet. Kul fi Allah had, Allah samet, remreyt ve remetana kutvet. Yasin tanesi tanesi, Yasin tanesi, Erma tanesi, iyilik sağlık versin sana, iyilik sağlık versin sana, Allah şifasını versin sana, Allah şifasını, edasını versin, iyilik sağlığını, sağlığını, sıhhatini, edasını versin sana. El Fatiha sadakallahu aleyhi.
Tamam, dur. Neredeydin?
Bugün ablamgile gittiydim, bugün ablamgile Aydınlık evlerdeki ablam vardı ya şu yamaçtaki.
He.
Ona gittiydim bugün, ziyaretine gittiydim, ziyaretine gittim, ziyaretine gittiydim onun. Ne olayım?
Yusuf Kalavatoğlu benim için dua etsin demiş. Mesaj atmış. Yusuf.
Tamam.
Dua et Yusuf'a.
Kamerayı çekiyorsun lan beni.
He, açtı şimdi.
Çekiyorsun lan.
Açtım.
Yusuf abini esirge yaptı. Yusuf abi esirge yaptı. Yusuf abi esirge yaptı. Yusuf abi koru. Yusuf abi koru. Yusuf abi esirge. Yusuf abi balanı. Yusuf abi balanı esirge esirge. <laughs> Tamam.
Gördük.
Tabii. Anlat bakalım ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Hangi şehirden geldiniz? Hangi şehirden geldiniz?
Buradaydık Fadime.
Hangi şehire gittiniz? Hangi şehire gittiniz?
Biz buradaydık. Akdağ'a gidiyorduk.
Doğru. Ey maşallah.
Sen ne örüyorsun?
Ben deyim işte, ne anladım işte. İşte iş güç, iş güç. Ne yapak vallahi. Elhamdülillah. Allah.
Türkü söyleyeceğim mi bize?
Söylerik o kolay. Aboneyim abone, bilekleri cebinde, bağlı lokma tatlısın, aman da hain hainsin. Aboneyim abone, bilekleri cebinde, bağlı lokma tatlısın, aman da hain hainsin. Nü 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 Abone abi kuca tutun, İran'ı da peygamber ölmedi sadın. Arafat'tan da bir kuca tutun, İran'ı da peygamber ölmedi sadın. Ransasına vardın, Gülistan'ı balın, seni ziyareten geldim efendi. Ransa'da da varmayan geldim efendi. Sana gelinimden seni görmüştün, yolun üstüne huzur görmüştün. Sana gelinimden seni görmüştün, yolun üstüne huzur görmüştün. Muhammed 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 seni ziyareten geldim efendiyen. Ransa'da da varmayan geldim efendi.
Devam et, geliyor, geliyor.
Hakkını Habibinin sevgili dostun, hakkını Habibinin sevgili dostun, yemerinlerinden ve itey gayrani, yemerinlerinden ve itey gayrani. Ne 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 Hakkını Habibiyle sevgili dostun, hakkını Habibiyle sevgili dostun, ya verinlerinden ve itey gayrani, ya verinlerinden ve itey gayrani.
Para var mı para para para?
Tamam tamam.
Tamam dinlen etçik Fadime.
İyi işim var ya.
Aboneyim abone. Şu kanalımıza abone olanlara bir dua et bakayım.
Abone olanlara, izleyicilere, abone olanlara, izleyicilere, abone olanlara iyilik sağlık versin, iyilik sağlık versin, iyilik sağlık versin, iyilik sağlık versin, iyilik sağlık versin. Allah iyilik sağlık versin, Allah iyilik sağlık versin kurban olayım bunlara.
Kanala abone olanlara dua ettin değil mi sen?
Ettim ettim.
Şimdi de videomuza beğeni atanlara dua et.
Tamam. Videoya atanlara sen şifa ver. Videoya atanlara sen şifa ver. Sen şifa ver. Sen şifa ver. Sen şifa ver. Sen şifa ver ya Rabbi. Ne vardı ya Rabbi? Ne vardı ya Rabbi? Allah'ım. Allah'ım ya Rabbi.
Beni izlemeden önce beğeni atın de ondan sonra izleyin de.
Tabii öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Paran yok mu senin?
Abi para yok mu? Para para para.
Yok ben istemiyorum. Yok bana para ver para. Yok yok yok. Yok abi yok. Yok yok. Bana para ver para. Yok yok abi yok. Bana para ver para. Bir bakarım sana.
5 lira 5 lira. 1 lira yok mu 1 lira?
Git başımdan ya. Yok yok.
Fatma olsaydı 10 lira vereceğim.
Yok yok yok.
Olsaymış 10 lira vereceğim. Bak Fatma. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Onu da bir söyle Fadime. Devamı gelecek. Bu cüzdan bitene kadar vereceğim sana.
Aboneyim abonen, bilekleri cebinde, bağrı lokma tatlısın, aman da hayın hayırsın. Aboneyim abonen, bilekleri cebinde, bağrı lokma tatlısın, aman da hayın hayırsın. Ne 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 ne.
Uçakta gidenlerin parası var mıdır Fadime?
Yok ki onlar fakir.
Fakir mı?
Tabi.
Allah Allah. Zenginlik Fadime sence ne?
Zenginlik ne anlama geliyor? Sence ben fakir miyim, zengin miyim?
Sen zenginsin maşallah.
Niye zenginim ben?
Sen elin bol ya ondandır.
Gönlüm de bol, elim de bol. Zenginlik nedir biliyor musun Fadime?
Zenginlik iyi bir şey ya.
Niye iyi? Mesela sen zengin olsaydın ne yapardın mesela?
Liseye gidenler kalem dağıtardım.
Burayla oynayınca senin sesin almıyor ki. Burayı senin her geldiğimde yırtıyorsun ama.
Tamam.
Senin çok paran olsaydı ne yapardın Fadime mesela?
Liseye gidenler kalem dağıtardım. Üniversiteye gidenler kalem dağıtardım. Üniversiteye KPSS'ye gidenlere, ÖSS'ye gidenlere, RGS'ye gidenlere kalem dağıtardım.
He. He.
Alırdım kalem dağıtardım. Üniversiteye gidenlere. Haberiniz olsun, haberiniz olsun. Of tamam. Of yoruldum yeter ya.
Elin mi ağrıdı?
Ay ay. Ay yoruldum yeter. <laughs> Allah razı olsun. Tamam.
Var ya Fadime, içimden ne geliyor biliyor musun? Sana her gün tonundan para vereyim.
Teşekkür ederim. Sağ ol abiciğim.
Öyle içimden geliyor.
Sağ ol abi ya.
Ya.
Böyle
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun bugün?
gidiyorum şöyle çık ya.
He.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşür müyük? El salla, kanalımıza bir abone ol de hadi.
Hadi alırsın abi.
Kanalımıza bak.
Kanallara da abone olun.
He.
Kalanlara da abone olun. Kalanlara da abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Tamam.
Çekeceğiz. Güle güle şekerim. Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı unutmayın. Sizlerden gelen soruları Fadime'ye soracağız. Yorum olarak ne yazmamızı isterseniz onları yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Fadime ile her gün yeni bir çekim istiyorsanız bu emeğe saygı. En azından arkadaşlar kanalımıza abone olun, videomuza beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden kanalımıza abone olanlara çok teşekkür ediyoruz. Videomuza beğeni atanlara çok teşekkür ediyoruz. Videomuza yorum yazanlara da parmaklarına sağlık diyoruz. Yorum yazanınız çok olsun diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.